Geçtiğimiz hafta Türkiye'deki yayın hayatının altıncı yılını kutlayan özel bir dijital yayın platformunun gecesine çeviriyoruz kameralarımızı. Adeta şıklık yarışı yaşanan bu gecede kimler yoktu ki? Bakalım bu özel geceden bizim kameralarımıza neler yansımış.
Dünyanın en çok kullanıcı sayısına sahip dijital yayın platformunun Türkiye'de yayın hayatına başlamasının altıncı yılı düzenlenen bir davetle kutlandı. Dijital yayın platformu önümüzdeki dönemde yayımlanacak yerli yapımlardan oluşan seçkiyi düzenlenen bu etkinlikte görücüye çıkardı. Platformda ses getiren yapımlarda yer alan oyuncular, yönetmenler, yapımcılar gecede şıklık yarışına girdi. Boğaz'ın büyüleyici manzarasına sahip bir otelde gerçekleştirilen davet, deyim yerindeyse ünlü akınına uğradı.
Ben burada olmaktan mutluyum. Bakalım neler yapıyorlarmış, merak içindeyiz. Yeni yeni neler yapacaklar. Onu öğrenmeye geldik. Bir yandan da kutlamaya geldik.
Güvenli bir alan. Keyifle çalıştık. İyi de sonuçlar aldık. Memnunum o işten.
Dijital platforma bir film, bir de e, dijital platforma bir reality show e, sürprizim var. Evet.
Ee, güzel bir akşam. Ee, bir sürü arkadaşımız hazırlanmış, gelmiş. Güzel vakit geçirmek için buradayız.
Ee, Isaac'le Bir Gece filminde oynuyorum. Cem Yılmaz'ın yazdığı. İşte sete başladık. E, o çekimlere gidip geliyorum. Onun dışında da zaten tek kişilik bir oyunum vardı, Doğal Afet. Bütün sezon onu oynayacağım.
Dijital platform için yapılan Kulüp adlı dizideki rolüyle beğeni toplayan başarılı oyuncu Salih Bademci, yeni projesiyle ilgili kameralarımıza konuştu.
Güzel bir iş oldu e, Terzi diye. E, bence hem insanların alışık olduğu e, tarzda bir iş diyeyim Türk seyircisinin, ama aynı zamanda da bir o kadar e, tabii ki bunda hani Cem Karcı'nın da payı çok büyük, senaristlerimizin de öyle. E, acayip de özgün bir iş oldu aynı zamanda. O kadar detay verebilirim. Çok rahat çalıştığımız, yine çok keyifli, çok eğlendiğimiz bir set oldu. E, çok nasıl diyeyim size, destek oldu herkes birbirine, yönetmeninden oyuncusuna, senaristine, görüntü yönetmenine kadar. O yüzden de çok keyifliydi. Umarım seyirci de bizim e, keyif aldığımız kadar zevkle seyreder.
Geçtiğimiz aylarda anne baba olan oyuncu çift Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu da gecede uyumları ve enerjileriyle göz doldurdu.
Başarılı oyuncu Taner Ölmez, Çağan Irmak'ın yazıp yönettiği yeni projesini kameralarımıza şöyle anlattı.
Yaratılan diye bir iş çektik. Erkan Kolçak Köstendil'le. Ee, Çağan Irmak yazdı, yönetti. Ee, biz çok mutluyuz bu işin içinde olduğumuz için. Zaten okurken de havalara uçmuştuk. Güzel bir proje gelecek inşallah.
Ünlü isimler geceye dair görüşlerini ve yeni projelerini de ekibimizle paylaştı.
X Aşkın Kıyameti filmimiz çıkmıştı. Geçen sene güneylerde, güneyde çekmiştik filmimizi e, ve bir kendini buluş hikayesi aslında. E, o yayınlandı, güzel de izlendi, e, güzel şeyler duyduk.
Yeni işleri öğreneceğimiz, kendi işlerimizi izleme fırsatı bulacağımız, bir araya gelip kutlayacağımız bir gece olacak. Ben de çok mutluyum burada olduğum için. iki bin yirmi üçte yeni projeler olacak ama henüz böyle anlatabildiğim, kesinleşen bir şey yok. Birkaç ay içinde belli olacak.
Güzel bir gece olacak diye düşünüyorum. Uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarımla, Zeytin Ağacı kadrosuyla tekrar bir aradayız. Bir arada olacağız bu akşam. Bir eksikle. Güzel bir gece olmasını umut ediyorum.
Aşk yüz bir, Pera Palas'ta Gece Yarısı gibi birbirinden başarılı projelerde yer alan Selahattin Paşalı da geceye katılanlar arasındaydı. Yetenekli oyuncu yeni projesini de kameralarımıza anlattı.
Vallahi çok heyecanlıyım. Yeni işler çıkacakmış. Onları görmek için buraya geldim. Merakla bekliyorum. Pera Palas'ın ikinci sezonu inşallah çekilecek yakın zamanda. Gerçi yaza daha çok var. Ee, onun harici bu sene televizyon ile beraber bir iş yapacağız yakında.
Paşalı ile başrolü paylaşan Hazal Kaya da gecede şıklığıyla göz doldurdu.
Valla bizim için çok güzel bir gece bugün. İşbirliğimizden çok mutluyuz. Yaptığımız projenin e, tepkileri de çok güzeldi. Biz de bayılıyoruz yaptığımız işe. Pera Palas'ın ikinci sezonu için çalışmalara başlandı aslında çok uzun zamandır. E, Haziran'da da sete çıkıyoruz. Bakalım, heyecanlı bizim için.
Gecede yer alan Tansel Öngel, Burçin Terzioğlu, Nurgül Yeşilçay, Umut Kurt davetle ilgili Alem Plus kameralarına konuştu.
Çok önemli bir gece, burada olmaktan çok mutluyuz. Çok yakında duyuracağız, iyi şeyler olacak.
Netflix'in ülkeye girişiyle birlikte zaten hepimiz çok mutlu olduk. Sektör için çok kıymetli. Bu özel gününde de e, bizleri davet ettiler. Biz de onları yalnız bırakmak istemedik. Keyfimiz yerinde, çok mutluyum burada olduğum için.
Biz de karşılıklı bakışıyoruz kendileriyle, konuşuyoruz, görüşüyoruz falan. O yüzden hem arkadaşlarımı görmeye geldim hem de nasıl bir gece olduğunu merak ediyorum ben de.
Eğlenceli bir gece olacağını düşünüyorum. Biz de hem Fatma ile hem de Zeytin Ağacı ile sevilen işlerimde yer aldığım için kendi adıma mutluyum. Ee, şu an bir de dizimiz yok. Büyük bir ihtimalle Zeytin Ağacı'nın ikinci sezonunu yapacağız. Onun dışında kendi yaptığımız projeler var. İşte Arkadaş Canlısı, Ege Mavisi ve Killboy Pixel programları yakında gösterilecek. Ee, onun dışında işte Jekyll and Hyde ve Kum Zambakları devam ediyor.
Orta Anadolu'da bir aile hikayesi olan Cici'deki rolüyle beğeni toplayan Fatih Artman, kameralarımıza geceyle ve izleyiciyle buluşan yeni filmiyle ilgili bakın neler söyledi.
Yani çok değerli bir platform tabii. Çok da değerli işlere imza atıyor. Ee, ben de içinde olduğum e, çok değerli işler oldu. Ee, bugün de burada böyle bir davetin üzerine geldim. Çok mutluyum açıkçası. Ee, heyecanlıyım. Çok güzel şeyler duyuyorum. Yani bir Berkun Oya klasiği demek istiyorum artık. Berkun abinin anlattığı dil bir şekilde e, halkı çok etkiliyor, ilgilendiriyor. E, bu kadar konuşulması, değerlendirilmesi, tartışılması çok önemli bence. İçinde olduğum için çok mutluyum açıkçası.